Merhaba arkadaşlar. Bahçe markete gittim ve bu üç tane sukulenti aldım. Çok güzeller. Şu Aeonium Arboreum diye tahmin ediyorum türünü. Ben de bundan yoktu. Küçük saksılarda almayı tercih ediyorum arkadaşlar. Kendim bu şekilde alıp büyütmeyi daha çok seviyorum. Şu da sanırım isimleri yazmıyor maalesef ki. Echeveria chroma diye tahmin ediyorum ama sanırım da öyle. Bilen arkadaşlar çıkarsa eğer yorumlarda yazarsa ben de faydalanmış olurum açıkçası bilgilerden. Ee, şu da Nodulosa sanırım. Bunların büyümüş halleri Pinterest'te bakıyorum çok güzel oluyor arkadaşlar. Bunlar öyle denk geldi. Her zaman bulunabilen türler değil. Ve ben bunları çok uygun fiyata alıyorum. Bahçe markete gidenler varsa eğer İstanbul'da yaşayıp bilenler bilir. altı lira bu küçük türler. Küçük saksılarda. Sukulentler altı lira, kaktüsler de on lira diye fiyatları arkadaşlar. Oldukça uygun. Böyle ara ara güzel özel türler de gelebiliyor belediyeye de. Bahçe Market dediğim gibi belediyeye ait olan bir çiçekçi. Ve aradığım her türlü şeyi de oradan bulabiliyorum. Çok güzeller gerçekten, çok beğenerek aldım. Bunların ekim aşamalarını sizlerle birlikte yaparız. Kanalda videosunu çeker paylaşırım. Ve şöyle A yüz bir marketten bir güveç tencere aldım arkadaşlar. Bunu da matkapla deldik. Bu şekilde. İçinin sırsız olması da çok güzel. Tamamen bir terakota saksı görevini görecek bana. Şu güzel kaktüsümü onun içine ekeceğim. Ayşenur'un bana hediyesi olan kaktüsü. Bunun içerisine ekmeyi planlıyorum. Umarım güzel olacak. Onu da yine ayrı bir videoda çeker sizlerle paylaşırım. Ama bunlar gerçekten çok güzel. Dediğim gibi isimlerini ben kendim internetten araştırarak buldum ve hani tahmin ettim gördüğümde, ha dedim bu Nodulosa işte bu şekilde diye tahmin ettim. Çünkü isimleri yazmıyor. Eğer yanlışsa da sizler doğrusunu bilen arkadaşlar yorumlarda yazsınlar. Ben de faydalanmış olurum. Bunları da ben ekerken sizlere video çeker paylaşırım arkadaşlar. Şu da yaprak güzelim. Sanırım tuttu. Böyle ilk ektiğimiz zamanlar yapraklarını biraz aşağı aşağı verebiliyor. Bu her bitkide geçerli. Biraz böyle bir üzgünlük yaşayabilirler. Ama sıkıntı değil, sorun değil. O zamanla kendini toparlayacaktır. Bir de size geçenlerde yaptığım aranjmanları da şöyle bir göstereyim. Onlar burada benim rafta duruyorlar.
Işık, güneş parlama yapıyor olabilir arkadaşlar. Telefon ekranından ya da ben öyle görüyorum. Elimden geldiğince sizlere net görüntü vermeye çalışıyorum. Şu benim zaten daha önce var olan aranjmanım. Bunu o gün yapmıştım. Ee, bunun da ismini bilmiyorum arkadaşlar. Pudralı bir tür. Genelde isimleri de yazmıyor. Yani üzerlerinde satış, satıcılar da yazsa bizler de öğreneceğiz. Ama maalesef isimleri yazmıyor. Bildiğimiz kadarıyla artık böyle burada büyürler inşallah diye ümit ediyorum. Özellikle bu yazı bir atlattırsak eğer, yazı atlattıktan sonra daha da güzel gelişirler. Şu anda sıcaklar bastırdı. Gelişimleri bir miktar durabilir sukulentlerin. Kaktüsler güzel gidiyor. Onlar gayet güzel büyüme dönemindeler. Birçoğu zaten çiçeğini açtı. Halen daha açmaya devam edenler var. Ve arkadaşlar sizlere limonumun son durumunu göstereyim. Bu limon fidemi de yine bahçe marketten almıştım. O kadar da çok bahçe market dedim ki sanki sponsorluk gibi olmuş oldu ama hayır öyle değil. <laughs> Genelde oradan alışveriş yaptığım için orayı söylüyorum. Soruyor bazı arkadaşlar nereden aldın diye. Ben de hani adresini de belirtiyorum. Limonumu görüyor musunuz arkadaşlar? Kanalı ilk açtığım günlerde bunun ekimini beraber yapmıştık. Sizlere de göstermiştim nasıl ektiğimi. O zamanlar full çiçekteydi. Şimdi o çiçeklerin hepsi limona dönüştü. Tabi arada böyle sarartıp düşürdükleri de oldu. Çünkü çok küçük bir fidan, o kadar limonu beslemesi mümkün değil. Ama ben toprağını onun koyun gübresi de koymuştum. Bakınız limonlara bakınız, çok güzel ve mis gibi kokuyorlar. Bir taraftan da çiçek açmaya devam ediyor. Burada. İnşallah bu üzerlerindekiler de büyür, olgunlaşır. Onları da o zaman sizlerle paylaşırım. Onun da son durumunu sizlere göstereyim arkadaşlar. Şu kaktüsümün sanırım bu çiçek tomurcuğu epey belirginleşti. Kaynana topuzları zaten klasik, hepimizin ilk kaktüslerinden. O çiçeklerini açıyor, soluyor, tekrar açıyor. Onun da gelişimi gayet güzel.
Bu pembeler artık bitti. Ama sonbaharda bir tur daha açabiliyor. Geçen yıl öyle olmuştu. Ondan önceki yıl daha küçüktü tabii, bu kadar açmamıştı ama geçen yıl ve bu yıl bayağı coşkulu bir şekilde açtı ve çok büyüdü. Bunlar da bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar olsun. Daha sonra onların ekimlerini yaparken de sizlere videoda çeker paylaşırım. Hoşça kalın arkadaşlar.